Arka çanta taşıma demiri. Bunlar hep paslanmaz. Kendim yaptım, vidaladım. Boruyu kestim, paslanmaz boruyu. Şöyle kappa. kırk altı litre arka çanta. Egzozu bu. Susturuculu. El yapımı, adama yaptırdım. Şuradan kelepçeyle. Şuradan kelepçeyi çıkarıyorsunuz. Direkt takılıyor. Krenajla takılıyor. Şurada ufak bir çizik var. Asfaltta ışıkta kalkarken düştüm. Onun dışında bir düşmem yok. Çok hafif çizik var gördüğünüz gibi. Motor iyi durumda. beş binde İpon Katana. Yağ değiştirildi. Filtreleri değiştirdi. Uzun süredir binmediğim için biraz tozlu. En son gezdiğim toprak yoldaki tozlar var üstünde. Egzozu çıkardım çünkü üç dört gün önce vizeye girdi. İşte bu şekilde motosiklet. Şöyle kırılmaz manetler, gidon yükseltme, gidon süngeri, elcik korumalar, çakmaklık, motor korumalar, şöyle karter koruma var, katlanır vites pedalı var. Daha sonra şurada on üç ön dişli var. Bunun altında E J K kit var. Buraya geliyor. Bu alttan da buradan enjeksiyona giriyor. Tabii şimdi gözükmüyor da. Performans arttırıcı etkenler bunlar. Arka dişliyi de büyütürsen torku daha çok artar. Hızı düşer ama torku artar. Ama gerek görmedim ben. Bu şekilde. Anahtarım olmadığı için burayı açmadım. beş bin beş yüzde. Akü yeni değiştirildi.